Zaman değişti, kalpler soğudu, yüzler dondu. Bir bakışla incinen, bir sözle kırılan ama kimsenin fark etmediği bir çağda yaşıyoruz. Kırılgan nesiller yetiştiriyoruz ama ne yazık ki onları anlayacak kadar merhametli kalpler yetiştiremiyoruz. Bir çocuk sessiz kaldığında, bir genç içine kapandığında hemen zayıf diyoruz. Oysa belki sadece bir yüreğe sığınmak istiyor ama biz duymuyoruz. Çünkü herkes konuşuyor, kimse hissetmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyor. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Bugün merhamet sadece ihtiyaç sahibine yardım değil, birinin kalbini anlamaya, yargılamadan dinlemeye cesaret etmektir. Bir tebessüm, bir dokunuş, bir seni anlıyorum sözü belki de bir kalbi hayata döndürür. Ve unutmayalım, dünya sertleştikçe Allah merhametli kalpleri özel olarak korur. Çünkü o bilir ki bir insanın kalbinde merhamet varsa hala umut vardır. O kalpler yeryüzünde Allah'ın rahmetinin yankısıdır. Ve belki de bu çağın kurtuluşu birinin kalbini kırmadan yaşayabilme sanatıdır.